Kronik hepatit ne demek? Gastriti hemen hemen pek çok kimse duyuyor ve biliyor. Bronşiti biliyor. Fakat hepatit denildiği zaman genelde herkesin kafasında bir soru işareti oluyor. Hepatit bildiğiniz gibi karaciğerin iltihaplanması demek. Karaciğerin iltihaplanmasında çok farklı sebepler var. Bu sebeplerin içerisinde viral sebepler dediğimiz zaman sıklıkla karşımıza çıkan hepatit B, hepatit C ve delta virüsü. Delta, hepatit B varsa var, yoksa tek başına bir sorun yaratmıyor. Ülkemizde hepatit B halen viral hepatitler içerisinde ciddi bir sorun olarak duruyor. Hepatit C sinsi olmakla beraber bu da Türkiye popülasyonunda binde bir oranında pozitiflik gösterecek şekilde sinsi bir şekilde kronik hepatite, karaciğer sirozuna ve kansere gidiş riski ortaya çıkarıyor. Bunun dışında otoimmün hastalıkları bahsedebiliriz. Otoimmün hastalıklar kısaca anlatma şekliyle vücudun kendi organlarını yabancı görmesi. Neden böyle oluyor? Mekanizma tam belli değil. Karaciğeri yabancı görebildiği gibi pankreası, karaciğeri, pankreası yabancı görebildiği gibi mideyi, eklemleri, deriyi, pek çok organı yabancı görüp ona saldırması ile ilgili değişik hastalıklardan söz ediyoruz. Yani otoimmün hepatitler de bir kronik hepatit sebebidir. Bunun dışında primer biliyer siroz ve primer sklerozan kolanjit dediğimiz, gene etiyolojiyi tam bilemediğimiz, otoimmünite kriterlerine uyan, özellikle olan kronik hepatite sebep olan patolojilerle karşı karşıya kalıyoruz. Bunlar dışında bakırın veya demirin metabolik süreçte birikmesine bağlı, normalde birikmemesi gereken karaciğerde birikmesine bağlı ortaya çıkan hastalıklardan hemokromatozis, demir birikimine, Wilson hastalığı ise bakır birikimine karşılık geliyor ve karşımıza kronik hepatit olarak çıkıyor. Alkol bildiğiniz gibi en fazla kullanıldığı zaman toksik etkiyle karaciğeri hasara uğratan, toplumda yaygın olarak etkili olan bir toksik madde. Kullanımı e, sosyal içicilik veya e, aşırı miktarda kullanımına göre değişmekle beraber mutlaka karaciğerde bir hasar meydana getiriyor. Bazı ilaçlar, özellikle tüberküloz için kullanılan izoniazit toksik etkiyle karaciğerde uzun süreli kullanımında e, kronik hepatite sebep olabiliyor. Metildopa diye bildiğimiz tansiyon ilacı olan uzun süreli kullanımda gene sorun yaratabiliyor. Bunun dışında toksik etkiye sebep olan farklı etiyolojileri de saymakla beraber alfa bir antitripsin eksikliğini unutmamak gerekiyor. Nadir rastlanan bir problem olmakla beraber kronik hepatitlere sebep oluyor.
Enfeksiyonlar içerisinde virütik etkenlerden sitomegalovirüs ve rubella da kronikleşmeye sebep olan patolojileri ortaya çıkarabiliyor. Yani bir hastada kronik hepatit dediğimiz zaman bütün bu etiyolojileri gözden geçirmemiz gerekiyor. Bunlara baktıktan sonra etkeni saptayamadığımız zaman kriptojenik olarak isimlendiriyoruz. Yani etiyolojiyi belirleyemedik diyoruz. Peki bir kronik hepatit olgusu bize hangi yakınmalarla gelir? Bu yakınmalar spesifik değildir. Yani biz hastayı dinlediğimiz zaman hemen sizde kronik hepatitten şüpheleniyorum, ben şu testleri isteyeyim diyemeyiz. Ama hasta bize genel halsizlik, yorgunluk, zaman zaman kilo kaybı, iştahsızlık, iş görememe, günlük aktivitelerini sürdürmede çok zorlanma gibi spesifik olmayan pek çok hastalığı düşündürebilecek yakınmalar ile ortaya çıkıp gelebilirler. O nedenle bu tür olgularda rutin testler dediğimiz testlerimizi almamız gerekiyor. Yani karaciğer fonksiyon testlerini mutlaka almak isteriz. Peki kronik hepatitli olan bir olguda her zaman karaciğer testleri anormal olur mu? Hayır, olmaz. Peki neyle tanı koyacağız? Yani hastada böyle bir tablo ile karşılaştığımızda pek çok hastalığı dışlamamız gerekirken karaciğer fonksiyon testleri de her zaman bize bu hastalıkları düşündürmez ise ne yapabiliriz? Bunların serolojik tetkiklerine bakabiliriz. Yani otoantikorlara bakabiliriz. Hepatit B serolojisine, hepatit C serolojisine bakabiliriz. Seroloji dediğimiz bunların antikorlarının kanda var olup olmadığıdır. Bakır ve demir birikimlerine bakmak istediğimiz zaman ise özel testler gerekecektir. Alfa bir antitripsin için de böylesine bir özel test uygulanması gerekecektir. Sitomegalovirüs ve rubella için de ayrıca antikor testleri yapılacaktır. Yani hasta bize veya herhangi bir doktora farklı sebeplerle başvuracaktır. Onun için şu semptom, şu yakınma kronik hepatiti düşündürür deme şansımız yok. Dikkat edilmesi gereken nokta hastaların bu tablo içerisinde gelen pek çok hastalıkla birlikte olabileceği gibi kronik hepatiti de aklımıza getirmemiz gerekmektedir.